Merhaba arkadaşlar. Yapılan yorumlara baktığım zaman evet, burs miktarımız arttı. Burs alan arkadaşlarımız şanslılar. Peki kredi alan arkadaşlarımızın durumu ne olacak? İmza attığımız miktar değişecek mi? Bu konular hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Sorularımızı da ekrandan görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela kredi alanlar yirmi sekiz bin sekiz yüz olarak taahhütnameye imza attılar ve zam geldi. Bu durumda ne olacak? İmza attığımız miktar üzerinden mi ödeme gerçekleştireceğiz? Hayır arkadaşlar, bu konuyla ilgili videoyu zaten kanalımıza yüklemiştik. Sizler imza atmış olduğunuz tutarı maalesef ki ödemiyorsunuz. Kredi alan arkadaşlarımız için konuşuyorum. Zaten burs alan arkadaşlarımız herhangi bir miktar ödemesi gerçekleştirmiyorlar. Kredi alan arkadaşlarımız belirli bir miktarın altına imza atıyorlar. Evet, tüfe miktarı dediğimiz beyaz eşya endeksine bağlı olarak artan bir miktar var arkadaşlar. Her sene olarak artmaktadır. Buna istinaden imza atmış olduğumuz miktarı ödemiyoruz. Keşke ödesek. Diyelim ki sizler dört yıllık bir üniversite okuyorsunuz. İlgili miktara imza attınız. dördüncü yılın sonunda bu miktarı ödemiyorsunuz. Peki ben ne kadar ödeyeceğim diye soran arkadaşlarımız var. Beyaz eşya endeksine bağlı olarak bu miktar değişkenlik göstermektedir. yirmi sekiz bin sekiz yüz ise minimum bir miktar söyleyecek olursam otuz beş milyar, otuz sekiz milyar miktarında değişkenlik gösterecektir. Söylemiş olduğum gibi bu temsili bir miktardır. Çünkü ödeyeceğiniz miktar on milyar, on beş milyar üzerinde de olabilir. Bu konunun altını çiziyorum arkadaşlar. Bilgi sahibi olun. K Y K kredimi iptal etmek istiyorum. İptal edebilir miyim? Evet arkadaşlar, iptal edebilirsiniz. Nasıl iptal edeceğinizle ilgili video kanalımızda mevcut. Aklınıza takılan bir durum olursa da mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de sizlere cevap vermeye, eğitim alanında sizlerin yanında olmaya çalışıyorum. Genel anlamda K Y K kredisi alalım mı almayalım mı diye soran arkadaşlarımıza şahsi fikrim olarak almamalarını belirtiyorum. Almak zorunda olan arkadaşlarımız var. Evet, onlar mecburen zaten alacaklar. Fakat ihtiyacınız yoksa kesinlikle kredi almayın. Kredi almamanız sizler için yararlı olacaktır. Diyelim ki ikinci dönem okullar açıldı. Baktınız ki aylık ihtiyacınızı gideremiyorsunuz. Yeni eğitim öğretim yılında K Y K kredi ve burslarına başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kredi almadığınız zaman tekrardan başvuru şansınız oluyor. Fakat kredi alıp iptal ettikten sonra tekrar başvuru şansınız olmayacaktır. Bu konularla ilgili videolar kanalımızda mevcut. Toparlayacak olursak arkadaşlar, burslarımız, kredilerimiz altı yüz elli T L oldu. altı yüz elli T L az bir miktar değil. Evet, eğitim öğretim hayatınız boyunca sizlere destek olacak bir miktar. Fakat öğrenim süresi boyunca bu miktar giderek artacaktır. Bu sene diyelim ki altı yüz elli T L, seneye yedi yüz ya da yedi yüz elli T L olacaktır. Bu miktar değişkenlik gösterecektir. Dördüncü senenin sonunda son yıl dokuz yüz T L aldığınızı hesap edelim. iki sene sonra almış olduğunuz kredileri ödemeye başlayacaksınız. Son almış olduğunuz kredi ücretinden dört seneye yayılarak o miktarı ödemeye başlayacaksınız. Şu anda teknik bir aksaklık var arkadaşlar. Bu aksaklık geçtiği zaman bir arkadaşımızın kredi borcunu ele alacağız. İlk başta kaç para kredi alıyordu? Sene sonunda kaç para kredi aldı? Şu anda kaç para kredi ödüyor? Bu konuları ele alacağız arkadaşlar.
Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Eğitim alanında her zaman sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Kanalımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak sesimizi daha fazla kişiye duyurmamızı sağlayabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.